Boynuma dola. Baba.
Nia.
Ya.
Ne kasayım la bu hero'ya ben?
Ara Dumbledore'cu sor bize ne?
Tam bu.
<laughs>
Allah Allah.
Ya Rube'yi ne kaybettim.
Oğlum ben Ruve'yi
Rube Rube ne yapıyorsun Rube? Agresif oyun Rube.
Eren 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 oyna Eren.
Oo Rogu. Rogu.
Oh, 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 Allah ne yaptık ya?
Oh, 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 oh.
Duramıyorum. İyiyim ben.
Kız yayıncı yapıyorum. Bak.
Yap.
Oh! Oh! Bağış atın. Oh!
Bak bak bu da şey, hiçbir şey bilmeyen kız. Ay ne yapıyorum bir dakika.
Hey, Rube'yi görüyor musunuz?
Ay! Ya neden olmuyor? Of!
Ya
Hmm, her minyon kesişimde bir shot atacağım.
Aman. Gir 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 gir.
Elwind nerede?
Giriyorum.
Ah Elwind!
Gir gir gir. Kariyerini etkilemesin. Evet evet.
Elwind üçe bir, dörde bir. Allah Allah. Yani bu düpedüz şımarıklık.
Geliyorum.
Gir oğlum gir gir. At geliyor, at geliyor, at geldi.
Ultim yok.
Naru Naru gir.
Naru bakalım o skoru hanesine yazabilecek mi Naru?
<laughs> Sen at yarışı mısın diyor.
Abi kartuş şey mi ya?
<laughs> Porno ne?
Panky mi?
Kartuş ne lan?
Abi buna yok mu?
Agresif oynuyor ya.
Ne yapıyorsun? O nereye gidiyor?
Allah yolla yolla.
Oha! Adam uçtu.
<laughs>
Adam N B A arşa çıktı. Cenneti gördü adam.
Oo, Melih Uçar da yayın açtı.
Toplu toplu beraber beraber.
Kes kes kes.
Bir oyun.
Aa işte yayıncı geldi.
Yalnız Melih uçtu orada.
Melih mi?
Oo Elwind giriyor.
Of!
Wow.
Bir oyun Elwind onu da mı kesecek?
Yani koçların etkisini bir kez daha görüyoruz.
Yani işte koçların etkisi inanılmaz ya.
Koçlar çok önemli.
Bak bak. Oha Şükrü sayesinde attım bunu.
Arkada ağzını.
Yapıyor
Komik bir şeyler
Go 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 go.
diyorum ya.
söyleyin de gülelim biraz.
Komik bir şey söylüyorum. Stansfield çok iyi oynadı.
<laughs>
<laughs>
O gülüş ne?
Penta penta penta.
Heal bastım.
Yok mu?
Öldüm oğlum, ne pentası.
Of.
<laughs>
Helal. Ha ben öldüm.
Q geldi.
Aa, çok güzelsiniz ya.
Girdim.
En iyi biziz lan.
Tanklayın.
E açılmıyor. <laughs>
Uçurumdan aşağı düştü Allah'ım böyle. Çok güzel.
Kazanacağız. Grup olalım, grup olun, grup.
Grup gibiyim.
Ultim yok.
Şu heal'ı vardı, sal şunları kes.
Aa, Oracle var, basıyorsunuz.
Bak göre göre. Göre göre.
Oracle var, Oracle
<laughs>
Takım, takım Irak'ta oynuyor.
basmayın.
Yürürken öldük amına.
Abi Panky'ye bak ne yapıyor?
Ya Allah kahretsin.
<laughs>
Her yerde bak.
Tamam kes şunu kes.
Hala.
Şunları kes.
Yeter artık. Oyun atıyor. Yürürken, yürürken kaybettik sen. Yürürken kaybettik oyunu.
<laughs> Kendi kendine.
Sadece
Şu güvercini alın amına koyayım.
Kapat yayını, kapat.